Kılıçdaroğlu'nun Davutoğlu'nu ziyaretiyle devam edelim mi? Madem Kılıçdaroğlu'ndan gittik. Ne dersiniz?
E olur.
Yani e, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nu ziyaret etti ama bizim asıl hatırlatmak istediğimiz Kılıçdaroğlu ve Davutoğlu'nun arasındaki polemik.
Evet.
Onu bir arkadaşlar hazırsa daha önce birbirlerine ne söylemişlerdi? Şimdi ne söylüyorlar?
Önce onu mu verelim?
Önce onu verelim isterseniz. Çünkü reklama da gitmeden önce onu hatırlamış oluruz.
Tamam.
Buyurun efendim, Kılıçdaroğlu ve Davutoğlu birbirine neler söylemişti? Sayın Kılıçdaroğlu ve Sayın Davutoğlu birbirlerine bu kadar ağır sözler söylemişti Sayın Gülerce.
Şimdi buraya da o görüntüyü bulamadık. Kılıçdaroğlu'nun Davutoğlu'na iki bin on ikide e, söylediği bir iki söz daha var.
Hı hı.
Nasıl bir akademisyendir bu? Davutoğlu'na söylüyor Kılıçdaroğlu. Nasıl bir akademisyendir bu? Dünya dengelerini bilmeden Rusya'yı izole etmekten söz ediyor. Herhalde onu dinleyen pek çok ülke, affedersiniz, kıçıyla gülmüştür. Bak şimdi ben bu tabiri kullanmam. Ama demin Yılmaz Özdil'in daha kabasını kullandığı için yerine kullandık. Bu ifadeyi Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı dönemin Ahmet Davutoğlu için kim kullanıyor? Kılıçdaroğlu kullanıyor.
İlginç.
Evet. Ve e, bu Milliyet Gazetesi'ne yaptığı ziyarette söylenmiş.
Ziyaret görüntülerini verin arkadaşlar.
E, o günkü yazarlardan Semih İdis de e, köşesinde söylemiş.
Şimdi reklama dört beş dakikamız varmış henüz. Ee, ziyareti değerlendirelim madem.
O zaman ziyareti değerlendirelim.
Şimdi reklamdan sonra diyecektim ama buluştular Gelecek Partisi Başkanlığı.
Şimdi o zaman peşin peşin şunu söyleyelim. Bunlar öncesinde birbirlerine böyle bırakın eleştirmeyi hakaret etmişler değil mi? Adam bırak adam ah, adam bile demem, insan bile demem, işte gülerler şöyle böyle diye.
Şimdi neden yakınlaşıyorlar Sayın Gülerce? Evet.
Bugün ne oldu da bunlar birbirlerine iltifat ediyorlar?
Görüntüler üç dört gün önceden.
Evet. Bakın bu ziyaret sonrasında e, şey ne diyor e, Davutoğlu, ziyaretleri dolayısıyla Sayın Genel Başkan'a teşekkürlerimi iletiyorum. Bundan sonra her süreçte istişarelere devam etme kararlılığındayız.
Hmm.
Sayın Genel Başkan'ın partimize ziyareti güzel bir başlangıç, daha yeni başlıyorlar. Niçin kuruldu bu partiler? Şimdi,
Ya Davutoğlu diyordu ki ben iktidar olacağım diyordu.
şimdi bakınız, Kılıçdaroğlu'yla Davutoğlu yan yana gelince benim aklıma ilk ne geldi? Sizin de gelmiştir. Biden geldi değil mi?
Ha, doğru.
Bak bunlar bir araya gelince insan neden Biden'ı hatırlatıyor?
Doğru.
Çünkü Biden geçenlerde yayınlandı değil mi?
Muhalefeti birleştirip
Muhalefete doğrudan yardım edeceğiz, cesaretlendireceğiz. İyi cesaretlendirmişler. E, yeni dönemde diyor, Niçin bir araya gelmişler Kılıçdaroğlu'yla? Yeni dönemde otoriter rejimlerle otoriter rejimlerle demokratik çizgileri mücadele ettiği bir süreç yaşanırken bizim şimdi yapmamız gereken sık sık ziyaretlerle, görüşmelerle bir siyasi çizgi takip etmemizdir. Zaten C H P Türkiye'nin en eski partisidir. Halbuki aynı Davutoğlu geçenlerde e, bir birkaç ay önce yani Akit T V'de kendisine Cumhuriyet Halk Partisi sorulunca ne dedi? Hayatım C H P zihniyetiyle mücadele etmekle geçti.
Mücadele ederiz.
Şimdi sorunuza gelelim. Bu kadar şeye rağmen ne oldu da şimdi bir araya geldi? Vazifeliymişler gibi davranıyorlar. Bir defa o dikkat çek. Ne vazifesi? Erdoğansız Türkiye.
Evet.
Ne yapacaklar, ne edecekler? İçeriden dışarıdan Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmaması için ellerinden gelen gayreti gösterecekler. Şimdi bir takım gelişmeler oluyor. Onu reklam sonrasına bırakalım. Karamollaoğlu da Halk T V'de hilafeti diyor Türkiye'de AK Parti kaldırdı arkadaş diyor.
Yani hilafet derken meclisi pasifize etti diyor.
Onu okuyacağım. Reklamdan sonra beklesin seyircilerimiz.
Ama neden öyle bir cümle kuruyor ve enteresan ve neden Şirin Payzın'a, neden Halk T V?
Ha. İşte bak bu iki ziyareti, Davutoğlu'nun ziyareti, Kılıçdaroğlu'yla görüşmesi, Karamollaoğlu'nun bu çıkışı, bir şey daha yanına koyalım. Hatırlatın bana reklamdan sonra. Edirne cezaevinden Selahattin Demirtaş da ne dedi?
Ha.
Ya dedi, karımla birlikte çat kapı bir Akşener'e kahvaltıya gittiyse dedi.
Kahvaltı.
Ya bayram değil, seyran değil, ne oluyor?
Çok üst üste geldi bakın Sayın Vidacı. Şimdi siz böyle toparlayınca hepsi çok üst üste geldi.
Ha, ha. Şimdi bak bunların hepsinin bir araya gelmesi bir yerden düğmeye basıldığını gösteriyor.
Evet. Şu son üç dört hafta içinde hepsi birden.
Nereden? Biden'ın konuşmasını hatırlarsanız sanki birileri siyaseten nereye sürülüyor şimdi? Cepheye ve bu başlangıç daha çok sık görüşecekler. Zurnanın zırt dediği yer neresi? H D P. H D P olmadan bu muhalefet partileri bir aday çıkartamaz. H D P'nin desteği olmadan. Dolayısıyla Akşener'e kahvaltı çağrısı yapılması H D P'nin eski eş genel başkanı tarafından, yani bir aday çıkaracaksanız, mesela bu aday şey de olabilir dediler, Meral Akşener de, Hasip Kaplan dedi değil mi?
Hasip Kaplan. Evet.
Yani bir şey mutfakta hazırlanıyor.
Yardımcısı işte H D P'li biri olsun.
Ama bizim milletimize sökmez bunlar.
O zaman reklama gidelim.
<laughs> Evet.
Reklamlardan sonra tüm bu planları kimler neyi amaçlıyor konuşacağız. Kısa reklamlar.
Ortak Akıl reklamlardan sonra devam ediyor, karşınızdayız. Şimdi reklamlardan hemen önce Davutoğlu ve Kılıçdaroğlu buluşmasını konuşuyorduk. Özellikle muhalefetin toparlanmasını Sayın Gülerce belirtmişti. Karamollaoğlu, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ise hafta arasında Halk T V'deydi. Şirin Payzın'a konuştu. Hilafeti AK Parti kaldırdı dedi. O cümleleri bir izleyelim. Karamollaoğlu neyi amaçladığını birazdan konuşacağız. Karamollaoğlu'nun bu sözleri neyi amaçladı? Bir de Şirin Payzın'ın sonra bir tweet'i var. Onu da ekrana getiririz ama neyi amaçlıyor özellikle Karamollaoğlu?
Şimdi ben bir defa şahsen üzülüyorum. Milli görüş çizgisi diye bir çizgi var değil mi? O çizginin bugünkü temsilcisinin gele gele hilafet kanun koyucudur diye kestirip atması e, çok hayret verici bir şey yani.
Acı. Aynı zamanda.
Yani hilafet bu demek mi yani? Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şahsi manevisinde mündemiştir. Oldu mu yani? Böyle bir şey oldu mu? Türkiye Büyük Millet Meclisi böyle bir şey yaptı mı? Kanun koyuyor. Kim koyuyor kanunları Türkiye'de bugüne kadar parlamenter sistemde? Vesayet koyuyor ya. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi var da darbelerden sonra ne var? yirmi yedi Mayıs'tan sonra meclis ne olmuş? Hilafet mündemişliği ne olmuş şahsi manevisinde? Bunları ben söylemek istemiyorum.
Vesayetçi yapı her zaman hakimdi.
Yani bu işin bu kadar basite indirilmesi çok hayret verici bir şey. Ama neden bunu böyle yapıyor? İlla Erdoğan düşmanlığından dolayı Erdoğan'a, AK Parti'ye bir şey söyleyecek. Tamam söyle de ya, bu kadar da savrulmaz ki. Savrul savrul da nereye kadar savrulacaksın ya? Yani buna herkes hayretin dışında bir de güler. Hilafeti AK Parti kaldırdı. Çünkü meclisin şahsi manevisinde mündemişti. Ee, bunlar meclisi devre dışı bıraktılar. Bu senin yorumun bir defa. Sizin bu şekilde yorumlarınıza rağmen e, halk oylamasında, referandumda millet evet dedi, böyle istiyoruz dedi. Seçilen Cumhurbaşkanı yönetsin Türkiye'yi dedi. Sonra da seçime gidildi. İlk turda da Sayın Erdoğan'ı seçti. Buyurun Sayın Erdoğan, biz sizin getirdiğiniz bu sisteme güveniyoruz. Size güveniyoruz. Türkiye'yi bu sistemle yönetin dedi. Sen şimdi kalkıyorsun.
Hilafet kanun koyucuymuş.
Neler diyorsun? Kimin adına diyorsun bunu kardeşim ya? Sonra da şimdi e, burada da particilik devreye giriyor. Bunu gündeme getirmemize bile mesela o Saadet Partisi tabanından kızan insanlar var. Ya arkadaş, gazetecilik yapıyoruz. Bu bir haberdir. Yani milli görüş çizgisinden gelen bir, bir kişi tabii.
Hilafeti böyle algılıyor olması milli görüş olduğu iddia edilen kişilerin çok enteresan bir nokta.
Değil mi? Ya bu bir inkar aslında.
Geldiğimiz yer çok acayip.
Hadi yani varmıyordu dilim. Kendini inkar ediyor ya Karamollaoğlu. Kendini inkar ediyor.
Ama Karamollaoğlu'nu Halk T V'de Şirin Payzın neden programına çağırıyor acaba?
Hmm, orası önemli.
O önemli. Şimdi o tweet'i bak arkadaşlar versinler.
Verin arkadaşlar o tweet'i. Yani Şirin Payzın neden onu misafir etti?
Evet.
Çünkü diyor Şirin Payzın, aslında bu soruyu soruyorlar ve Şirin Payzın'a cevap veriyor. Evet. Okuyayım mı?
Oku, ben buradan takip edeyim.
Şirin Hanım, Saadet Partisi'nin oy oranı e, tam ekran yaparsanız göreceğim arkadaşlar. Son beş seçime bakın yeter, nesini zorlayacak, aldığı yüzde bir oyla mı diye biri soruyor. Şirin Payzın da diyor ki çünkü elli artı bir gerekiyor iktidara. Başkanlık sistemi oyunun ne kadar öyle bir oyunda ne kadar olduğu önemli değil. A K P'den kaç oy götürdüğü önemli diyor. Yani iktidar olmak amaç değil, AK Parti'den oy almak.
Şimdi bu Özgür adında birinin Şirin Payzın'ın attığı tweet'e yazması üzerine Şirin Payzın'ın cevabı.
Cevap veriyor.
Onun öncesinde Şirin Payzın şu tweet'i atıyor. Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu ile Karamollaoğlu ile konuşuyorum bu akşam. Hı hı. Neden? Çünkü iktidarı <clears throat> en çok zorlayacak parti. Saadet tabanının oylarından çok korkuyorlar AK Partililer. Kilit partiler de Saadet Partisi Cumhurbaşkanlığı seçiminde kimi aday olarak görmek istiyor? Saat yirmide diye bir tweet atıyor. Bunun üzerine Şirin Hanım, Saadet Partisi'nin oy oranı kaç? Son beş seçime bakın yeter. Nesini zorlayacak? Aldığı yüzde bir oyla mı? İşte buradaki cevap çok önemli. Çünkü Şirin Payzın diyor ki çünkü elli artı bir gerekiyor iktidara. Başkanlık sistemi bir oyun bile ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. AK Parti'den kaç oy götürdüğü önemli.
Evet.
Aldığı oy önemli değil diyor. Aldığı oy önemli değil. AK Parti'den ne kadar oy götürdüğü önemli.
Yüzde bir alsın yeter diyor. Tabii tabii.
Demek ki Karamollaoğlu'na bu çevrelerin biçtiği rol bu. Yani senin iktidar olman, çok oy alman önemli değil.
Davutoğlu da aynısını biçiyorlar.
Şimdi geçen bir son anket, anketlere pek itibar etmiyoruz da hepsinde aynı sonuç çıktığı için Gelecek Partisi ile Deva Partisi'nin oy oranlarının toplamı yüzde iki. Biri sıfır virgül sekiz, biri bir virgül iki ama gürlemelerine bakarsanız onları destekleyen malum gazete yazarlar var. Yani gümbür gümbür geliyorlar. Her yerde onlar konuşuyor. Hatta bu manzara karşısında aslında şey demek lazım. Bu rüzgara kapılıp Davutoğlu ne diyor? Ya bak gidersem Anadolu'ya diyor. Ve esselamu aleyküm derim. Bütün Anadolu'yu ayağa kaldırırım diyor.
Ne dedik? Kibir bazılarında öyle yükselir ki göz hizasında geçer. Bir de ayna varsa orada, aynada sadece kendisini görür. Başka hiçbir şeyi göremez.
Evet. Karamollaoğlu, Kılıçdaroğlu, Davutoğlu görüşmesi ve Selahattin Demirtaş'ın İyi Parti'ye, Meral Akşener'e kahvaltı sözlerinin hepsini aslında e, özellikle yüzde elli artı bir almak için yorumlamak gerekir diyorsunuz.
Evet, yani şu üzüntü verici değil mi? Milli Görüş geleneğinden gelen Saadet Partisi, Milliyetçilik geleneğinden gelen Meral Akşener, İyi Parti, AK Parti geleneğinden gelen Davutoğlu, Ali Babacan, bunların hepsi C H P ile birlikte bütün umutlarını kime bağlamışlar?
Sağ partiler hepsi.
H D P'ye. H D P'nin yüzde dokuz on civarında oyu olmasa bunların bir cumhurbaşkanı adayı çıkarmaya bile niyetleri olmaz.
Akıl tutulması.
Her akıl tutulması da aklı güzel bir şey şimdi. Akıl ne tut, tut, tutuluyor acaba? Akıl neden tutuluyor yani? Aklın tutulmasının sebebi nedir? Hırs,
Kibir.
ihtiras, beklenti. Yani insanoğlunun beklentilere esir olması, hırsına esir düşmesi, evet, aklı alıp götürüyor. Herkesin gördüğü şeyi, mesela bugün Türkiye'de herkes, ya Babacan'ın partisiyle Davutoğlu'nun partisi arkadaş asla iktidar olamazlar. İkisi de bir araya gelseler, bunlara Saadet Partisi ile İYİ Parti de eklense, böyle bir merkez sağ partisi de dense bunların adına, bunlar iktidara gelemezler. Yani neden bu insanlar uğraşıyorlar? E siz daha önceden e, aynı şeyleri savunuyordunuz. Hele şimdi ben Davutoğlu'na bir iki laf söyledik burada biliyorsunuz. E, bir tanesi bir yerden ses verdi.
Evet.
Eski AK Parti Genel Başkan Yardımcılarından, şimdi Gelecek Partisi kurucularından.
Gelecek Parti.
Bir de hakaret ediyor. Ama sorsam fikir ifade hürriyetini savunur. Fikrimizi ifade ediyoruz. Yani Davutoğlu devlet adamlığı vasfı taşımıyor diyoruz. Neden diyoruz? Sen çünkü Davutoğlu'na düşmansın. Hayır. Diyor ki bak bir konuşursam üç ay konuşamazsınız. Bu, bu ne demek?
Sürekli böyle de bir tehdit. Bir şey.
Ya ben öyle devlet sırları biliyorum ki sizinle ilgili. Bir söylersem, şimdi burada vaktimiz olmadığı için getirmedim. Hani birbirlerine ne söyledi Davutoğlu'yla <laughs> Kılıçdaroğlu? Kılıçdaroğlu bir saldırıdan sonra da zannedersem Ankara saldırısından sonra şeyle görüşüyor Davutoğlu'yla. Baş iki bin on altıda yanlış hatırlamıyorsam. Ve çıkınca bir şeyler söylüyor. Davutoğlu da eleştiriyor. Kılıçdaroğlu niye böyle konuşuyor diye. Kılıçdaroğlu da cevaben diyor ki bak diyor bana içeride söylediklerini bir konuşursam diyor Davutoğlu'na.
Ama buna diyor benim devlet terbiyem müsaade etmez diyor. Demek ki Davutoğlu'nun devlet terbiyesi müsaade ediyor ki bugün bir konuşursam üç ay dışarıya çıkamazsın. Benim dediğim buydu. Devlet adamlığı vasfı yok demek. Yani siz başbakanlık yaptınız, Dışişleri Bakanlığı yaptınız. Sizi o makamlara getiren insana, sizde bir şey görmüşler, buyurun meydan sizin demişler. Ve siz şimdi dönüyorsunuz. Bak ben öyle şeyler biliyorum ki konuşmayayım ha diyorsunuz. Burada devlet adamlığı vasfı var mı? Burada Davutoğlu düşmanlığı var mı? Durduk yere mi diyoruz yani? Davutoğlu böyle söylemese biz yapmayın etmeyin Davutoğlu bak Dışişleri Bakanlığı, Başbakanlık yaptınız. Oradan adam kalkıyor diyor ki e şöyle böyle terbiyesizlik etme. Sen de de ki Hüseyin Gülerce yanlış konuşuyor. Davutoğlu dipten doruğa devlet adamıdır. Şurada şöyle yapmıştır, burada böyle yapmıştır. Bize diyelim ki ha bak bunlar da vardı. Yani o yönden de bakarsak devlet adamlığı vasfı vardır deriz. Ama bir, hayır öyle bir şey de söylemiyorsun.
Herkesin kendi görüşü. Ama hakaret olmamalı.
Hakaret ne?
Bu programda hiçbir zaman zaten hakaret olmadı.
Bir de şunu gördüm bakınız yeri gelmişken söyleyeyim. Davutoğlu ile ilgili böyle konuştuk ya. Logolarıyla, Çınar logosuyla aman Allah'ım teşkilatlardan, Gelecek Partisi teşkilatlarından ne hakaretler.
Hmm.
Ya sizde Erdoğan düşmanlığından dolayı öyle bir kin ve nefret birikmiş ki bak bu ittifak var ya, muhalefet ittifakı aslında bir kin ve nefret intikamı. Ve Allah bunların Türkiye'yi yönetmelerine fırsat vermesin. Çünkü ben o Gelecek Parti teşkilatlarından bir kısmına, hepsinden değil. Ama nereden baksan otuz kırk tane vardı. Bunların içinde hiç ummadığım birisi de çıktı. <laughs> Hiç ummazdım yani.
Hmm.
Allah Allah.
Tanış, tanış olduğunuz biri mi?
Ne tanışı ya. Şimdi ya otuz kırk senelik diyelim uzaktan uzağa da olsa bir hukukumuz var.
He.
Dilini o kadar çirkinleştirmiş ki hakarete vardırıyor. Ya siyaset yüzünden insan dostlarına hakaret eder mi? Siyaset insanlığın önüne mi geçiyor? De ki yanlış düşünüyorsun. Ben sizin görüşünüze katılmıyorum. Tamam. Hakaret ne ya? Biz de sizi şöyle sanmıştık diye. E ben de dönüp bir şey diyeyim mi?
Evet.
Ayıp ama. İnsanlıktan çıkmayın. Ben onu yaşadığım yerde de görüyorum. Öğrencilerim var mesela geçmişte lisedeyken çok sevmişim. Desteklemişim. Yardımcı olmuşum. Adam üniversitede okumuş. Solcu olmuş. C H P'li olmuş. Şimdi yolda başını çeviriyor.
Ne alakası yani değil mi?
Allah Allah.
Bunun insanlığın sağı solu yok.
Ya Kılıçdaroğlu'na hakaret mi ediyoruz? C H P'ye hakaret mi ediyoruz? Atatürkçülük tartışmasından girdiler birbirlerine. Konuşmayalım mı şimdi burada yani?
Aynen öyle. Aynen öyle. Konuşmayalım. E oradan mı devam etsek acaba?
Oradan devam etsin. Laf oraya kendiliğinden geldi.
Bence oradan devam edelim. Evet.